Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Huawei'lere bildiğin Huawei'lere nasıl PES yüklenir göstereceğim. Buradan APK Pure'dan yüklediğimiz zaman bu PES şey yani bu PES APK yani para olmasın diye APK yüklemeleri izin vermiyor. O yüzden Play Store'dan indirmemiz lazım. Huawei'lerde de Play Store'a yok. Bu nasıl indirilir onu göstereceğim. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar. İlk önce APK Pure'den indirdiğimiz PES'e giriyorum. İzin verelim. Bu sistemin hatasını veriyor. Download failed because request. Kaynaklar indirilemedi diyor. 2 saat bunu uğraştım. Şimdi onu sileceğiz. Evet arkadaşlar, sonra bu App Gallery'ye giriyoruz. Burada PES yok. Arıyoruz futbol diye. Burada yok. Bu ne oyunu oğlum? Menajer. Bunlar var. Burada yok öyle bir şeyler. Sonra buraya burada direkt çıkıyor GS. GS Poca yazıp bunu indiriyoruz abi. Sonra buna giriyoruz. Kiti indirmeniz gerekir. Bunu indireceğiz burada. Bu indirilsin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an 95, 96, 97, 98, 99 ve 100. Evet, böyle. Gerekli izinler. Bunu etkinleştiriyoruz. Arkadaşlar, Optimus bir şeyler. Tamam, gördüğünüz gibi burada Google Chrome Play Store diyor. Bunu açıyoruz. Oturum açmanız lazım. Ben açıp geliyorum abi. Siz de buradan açacaksınız. Arkadaşlar, buraya e-postasını yazıyoruz. Yazdıktan sonra şifrenizi yazıyoruz. Arkadaşlar, şifreyi yazdıktan sonra ilerle diyoruz. Buradan gerekli izinleri yapıyoruz. Hesap biliniyor. Bir şeyler kabul edin bunları. Sonra atıyor, en baştan giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi Play Store'a istediğiniz oyunu indirebilirsiniz. Ben buradan eFootball 23 indireceğim. Yükle diyoruz abi. Bekleniliyor ve indirme başlatıldı arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle güzel videolar için, bilgilendirici videolar için beğenip abone olmayı unutmayın. Ne uzattım, hadi görüşürüz. Tam 3 dakika. Haydi.